Kick açılmış, oraya geçelim. Yok. Kick neden istemiyor ki? Yo, ben istemiyorum abi, o benimle alakalı. Ben Kick'in bir şey sorunu olduğunu falan filan düşünmüyorum ama ben kendim açmak istemiyorum. Ya o benimle alakalı yoksa. Bu arada açılmasına da sevindim. Yani en azından Türkiye'de abi şöyle bir şekilde düzgün bir şekilde hani açmaya da bilirlerdi. Ben ondan en çok korkuyordum. Hani legal bir şekilde isteneni yapsam bile Türkiye'de açılmayabiliyor abi. Öyle bir sıkıntı var. Yani gerçekten böyle bir sıkıntı var Türkiye'de. Hani legal bir şekilde istenilenleri yapsam bile açılmayabilirdi. O da korkutuyor beni. O da korkutuyordu açıkçası. Yapıldığını görünce yani yapılınca dan diye açılması, bir günde açılması gayet çok mutlu etti beni. Twitch yakında açılmıyor. Twitch büyük ihtimalle haftaya falan, yani bir haftaya falan gelir. Gelmeyebilir, belli olmaz. Ama şöyle bir şey var abi, yani şöyle bir sıkıntı var. Twitter'dan bazıları çok sevinmiş abi işte Twitch kapalı kalsın filan, farkında değil. Yayıncılık açısından demiyorum. Çünkü ben açıkçası YouTube'da da yayın yapabilirim. Kick'te de yayın yapabilirim. Benim için çok büyük bir sıkıntı yok yani. O bir platforma bağlı olmak zorunda değilim. Sıkıntı şu. Yurt dışına kopuyoruz arkadaşlar. Çünkü yurt dışında Kick yok. YouTube'da yok. Canlı yayın Twitch. Sen hiçbir oyunun drop'unu alamayacaksın. Hiçbir e-spor maçını izleyemeyeceksin. Büyük yayıncıları izleyemeyeceksin yabancı. Yine sen dışlandın. PayPal gibi elinde kaldı. Ha, o da bakalım. Ha işte YouTube'un da Twitch'in de ne bok yapacağını bilmiyoruz yani. Ya adamlar, ya şöyle söyleyeyim, ben bugün haberleri olduğunu, bugün bir şey yapsak mı diye konuştuklarını düşünüyorum. Anca belki hafta Cuma'ya yani. Taşmanın sebebini söylesen tıkır tükürdüğünü yalamak istemiyorsan o kadar boş ki zamanında. Boş sallamadım oğlum. Ben arkadaşlar şimdi bak, sen geri zekalısın, sana geri zekalı diyeceğim. Ben Kick'e boş sallamadım. Kick'e dediklerimin hiçbiri yalan değil amına koyayım. Neresi yalan? Ahmet de aynı. Ben sen hani seviyorsundur. Ahmet de aynısını demiyor mu? Hani Stake bunun sponsoru. Ben oğlum Stake sponsor olduğu için, adamlar buradan para kazandığı için ben yapmak istemiyorum. Bu kadar. Yoksa açarım %90 şeyi de paramı da alırım. Kafa kafa rahat ederim. Hatta giderim üzerine. Tarık'la da konuşurum. Deal'ımı da alırım. Öküz gibi para kazanırım. Sen de burada bir sik yapamazsın. Ya ben istemiyorum. Bunu daha önce de söyledim oğlum. Şey olarak da söyledim yani. Ben kendim istemiyorum. Yoksa gidenler iyi ki de gitti oğlum yani. Kaan Felix'e mesela daha geçen konuştu. İyi ki de açıldı yani. Oğlum beleş para kazanıyorlar. Kazansınlar. Yani niye kazanmasınlar? Yani o benimle alakalı. Ben böyle düşünüyorum. Böyle düşündüğüm için de geçmiyorum. Hani böyle düşünmesem geçerim. Niye geçmeyeyim oğlum yani? Acayip güzel de deal'ı var. %90 %10 veriyor. En fazla parayı o veriyor. Hem sözleşme olarak en fazla para veriyor hem de şey olarak veriyor. Hani kendi düşüncem seni niye bu kadar rahatsız ediyor? Ben onu anlamadım. Yani senin götünde niye böyle bir yanıyor? Yani bir de evet tükürdüğümü yalamak, evet işte yani benim %95'e 5 değil mi bilmiyorum onu. Yani zaten mantığı olmayan bir deal veriyor. Öyle diyeyim. Yani çok iyi bir şey veriyor. Adam oğlum işte bak Türkiye'de her şey o kadar garip ki. Hani diyorum ki abi bu benim düşüncelerim, ben bu düşüncelerime göre hareket ediyorum. Ve ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Sen böyle düşündüğün için gitmiyorsun. Evet öyle düşündüğüm için gitmiyorum zaten, söyledim kaç kere. <laughs> Mal mısın?
Yani bir şey değişir, zaman değişir. İlerleyen zamanlarda mesela Kick harbiden kendi ayakları Türkiye'de değil. Türkiye'de daha farklı. Türkiye'de mesela Kick artık tamamen arınmış durumda stake'ten. Ama hani yurt dışında da Kick'i gerçekten hani Kick öyle düşündüğünü de biliyor. Mesela Eddie dediğimiz, yani siz bir bok araştırmadığınız için şöyle de bir şey var. Ben mesela bu Eddie'yi kaç yıldır, 3 yıldır 4 yıldır takip ediyorum. Ben mesela e-spor konusunda herifin düşüncesini de çok mantıklı buluyorum. Hani ben bu arada yani Kick'in e-sporu kurtarabileceğini düşünüyorum. Bunu da daha önce de konuşmuştuk. 2 hafta önce falan konuşmuştuk. Hani gerçekten Kick'in e-spora inanılmaz katkısı olacağını düşünüyorum. Hayvan derecede. Düzgün şey yapabilirlerse, hani toparlayabilirlerse o tarafı. Çünkü hani mantıklı bir şey yaptıkları. Ama hani hala Kick eşittir stake olduğu için PGL Kick'e geçmedi bu arada. PGL Kick'te de açmaya başlamış. O da mantıklı bu arada. Ben onun da akıllıca olduğunu düşünüyorum. Yani Kick'in işte e-sporu da yavaş yavaş entegre etmesini de mantıklı buluyorum. Kick açıldı da arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Bazı bilgilerin gelmesi, şey yapılması biraz sürebiliyor. Bu bilgilerin gelmesi falan sürebiliyor abi. Yani internet sağlayıcıların, internet sağlayıcı bir datayı pushluyor. Hani açıldı artık, DNS'ler açıldı diyor ama sen eski DNS'i kullanırsan o DNS'ler düşmüyor. Hani onun düşüp geri gelmesi falan uzun sürebiliyor. Yaklaşık yani bu maksimum bu akşama falan açılır. Herkes açılır. Açık aslında da. Hani yasal olarak açık ama hani internet sağlayıcının onu entegre etmesi, entegre ettikten sonra sizin DNS'lerinizin flashlanması, yenilenmesi filan onlar akşama kadar sürer. Yani o şey yapar. Mahkeme bir kişi olarak senin atası gider miyim? Gitmem. Ne zaman geçeyim? Geçmiyorum. Yok. Thank you. Twitch uzun süre kapalı kalır, bence ilgilenmezler. Ben de yani uzun vade olduğunu yani şey tabii olacağını düşünüyorum hani. Bir ay değil ama bir hafta, 1,5 hafta falan olacağını düşünüyorum. Yani evet, katılmaktayım. Ki kumar ilişkiyi bırak Müslüman olsa geçer mi? Oğlum ona alakası yok yani, bunun şeyle alakası var. Ben key drop falan da hiç yapmadım. Ben kendimde onu mantıklı bulmuyorum hiçbir zaman. Hani yoksa şey olarak düşünmüyorum. Kick'in hani Kick eşittir Twitch görsel olarak. Ben kendim şey yapmıyorum. Ben ne alakalı? O yüzden yani yoksa yapan, yayını yapan, yayını şey yapan konusunda bir derdim, cartım yok. Ya evet, herkes şey yapmak zorunda değil. Oğlum herkes aynı düşünmek zorunda değil. Bu Kick önemli değil. Twitch önemli diyen kişilerin özünü özürmüyor. Kim öyle diyor ki? Ben onun kim olduğunu bilmiyorum oğlum. O kim bu arada? Bir ara açıyordun. Kick'te mi? Kick'te hiç açmadım ben. O kişi kim harbiden? Ya var mı öyle yani şu yayın platformu banlansın diğeri banlanmasın diyen mal? Genel olarak. Çok aptalca çünkü. Ya herhangi bir şeyin Türkiye'de yasaklanması ve yasaklanmanın kutlanması aptalca bence direkt. Kick kapanınca bazıları boş boş yardırıyordu. Ben onu hiç görmedim oğlum. Kick kapanınca kim öyle yardırdı ya? Doğru şey var. Doğru vardı. Doğru. Duayen birisi vardı, onu unuttum. Kick kapanınca bayağı herkes dalga geçiyordu. Oğlum işte bu kim? Ben onu merak ediyorum. Oğlum işte hani bu ben herkes dediğiniz, herkes giydiriyordu dediğiniz o kim ben o kimi hiç görmedim. Yani hep herkes diyorsunuz. O herkes kim oğlum?
Duayen dışında. Yıldızlı duayen dışında. Oğlum o kim? Çok merak ettim. Çünkü yani <laughs> o kim? Neresi? Çete yazsan kafi. Ben bu arada ben kaçırmış olabilirim. Ya ben gerçekten kaçırmış olabilirim. Yani ben görmemişimdir. Sen Kick kapanmasının mizahını yapmadın mı? Yaptım. Twitch'in kapanmasının mizahını da yaptım. Sonra Kick'in açılıp Twitch'in kapanmasını da mizahını yaptım. Oğlum salak mısın zaten? Yapılır. Mizahını yapmakla şeyle arasında fark mı var? Sen salak mısın? <laughs> Twitch kapanınca da aynı boku dedim yani. Yani çünkü olay saçma. Eren Akmış Twitch oluyor ya. Eren Aktan'a öyle bir şey yazmadı oğlum. Twitter'da tonla geçen iyi oldu. Ya oğlum sıfır tweetle hate watcher yapan herif mi gerçekten taktığımız insanlar? Yani Twitter'da yavru köpek kurtulsun keşke ölseydi yazan herif var oğlum. Manyak mısınız ya? Ondan mı nem alacağız lan? Allah, herkes dediğiniz o kişiler mi? O mu yani? Ona mı dert ediyoruz? O kişiler mi derdimiz? Yapmayın. Ya ben hiç görmedim ya. Belki ben görmemişimdir. Kesinlikle şey yapabilir, kaçırmış da olabilirim. Ben hiç görmedim lan. Hani yayıncı olarak, belli bir yayıncı olarak, hani yayın şey olarak belli bir hani izlenmenin üzerindeki bir yayıncı olarak ben bir kişi bile görmedim. Hiç. Çünkü yani yayıncı bunu alkışlamamalı, alkışlamaz da. Hiçbir yayıncı böyle bir şey alkışlamaz yani. Ya çünkü abi Türkiye'de YouTube kapalıydı. Yani Türkiye'de YouTube kapalıydı abi. Sen kazan yayınında görmedin ama Twitch banlandı. Evet oğlum. Yani işte saçmalık kısmı o. Ya bak oğlum, saçmalık kısmı şu. Dediğim zaten o. Kick yine kapanabilir. Çünkü sıkıntı şu. Kick kurallara göre şu anda mesela çok güzel bir şekilde kendiniz Kick'e bakarsanız şu anda şeyler gözükmüyor. Ama mesela bu sabah adamın teki farklı bir kategoride kumar yayını açmıştı Kick'te. Açıldıktan sonra bu arada. Bayağı bir de açıldıktan sonra bizim Discord'da var fotoğrafı. Açmış. Açmış yani adam. Yani sıkıntı şu. Bunu engelleyemezsin. İnternette engelleyemezsin. Yani engelleyebileceğin bir şey değil. Ya ben asıl zaten ben şey anlamıyorum. Oğlum, böyle sabah bak yine mesaj geldi bana yani. Bu SMS'ler geldikten sonra banlanacak mı peki? Ne bileyim oğlum. Banlanır. Kick'te banlanır. Kick bu konuda ben bu arada Twitch'e göre Kick'in bu konuda çok daha detaylı inceleyeceğini düşünüyorum bu arada. Yani bir böyle bir artısı var. Çünkü hani Kick'te yayın açan kişi sayısı Türkiye'de değil, globalde yayın açan kişi sayısıyla yurt dışında açan sayısı arasında Twitch'te açan sayısı arasında bayağı bir fark var. İki, Kick daha dikkatle bakılacak büyük ihtimalle herkes geçtiği için Kick'e. O yüzden çok daha dikkatli edeceklerini düşünüyorum. O yüzden hani çok daha iyi yapacağını düşünüyorum. Şey konusunda Kick'in daha iyi yöneteceğini düşünüyorum bu konuyu. Evet, Kick'te açık vermemeye çok çok dikkat edecekler ve iyi yönetecekler bence o kısmını. İşte sonra hiçbirinin Kick sözleşme kalmayacak. Katılmıyorum. Kick Türkiye'de Minimum bir sene çok rahat kalacak bence. Gerçi belli de olmaz, bu globalde olan bir şey olduğu için hani emin konuşmayalım ama Kick'in kısa bir zamanda çıkacağını düşünmüyorum Türkiye'den. Ya evet, Türkiye'de hiçbir şeyin garantisi yok. O ayrı bir konu. O tür şeyleri tabii ki de konuşmuyorum da. Bu arada like atın. Like acil. Burhi eline sağlık. Yani Burhi'nin gerçekten eline sağlık. Çünkü yani Türkiye'de hukuku bu kadar iyi bilip bu kadar hızlı herhangi bir şeyin Türkiye'de bu kadar, ben hukukta bir yani şeyin bürokraside bu kadar hızlı çözüldüğünü uzun zamandır görmemiştim. Hiç görmemiş de olabilirim. Uzun zamanı geçtim, hiç görmemiştim.